Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars adlı bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar herkes şu Brawl Stars oyunu çok beğeniyor. Ve Brawl Stars herkes çektiği Brawl Stars videoyu çok like alıyor. Bugün ben de Brawl Stars'a başlayacağım. Ee, artık sizinle birlikte yani sekiz bin dokuz bin en falan açmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş biz de göreceğiz. Şimdi diyor ki merhaba ben Shelly. Haydi Shelly anahtarı toplayalım. Beni hareket ettirmek için sağ baş parmağınla mavi düğmeyi sürükle. Sürükleyelim. Elmasları toplayalım demiş. Toplayalım hepsini. Topla topla. Hep hepsini, hepsini toplayalım. Bu elmaslar bizim. Esasen demiştin. Topla topladık. Ha, harika. Ne oldu? Ya robotlar geldi. Robotlar. Nişan almak için sağ baş parmağınla kırmızı düğmeyi sürükle bırakma dışı dersin. Tüm robotlar yakaladı. O adamları öldürmek çok kolay ya. İyi iyi. Hı, tamam. Güzel turuncu için gece ben onu getiriyorum. Hı, hı, hı. Aha. Bok çuvalları geldi. Bok çuvalları. Oğlum bunların elinde bok çuvalı var ya. Bok şey değil de bunların elinde. Bok çuvalı mı söyledi? Bok çuvalı mı? Onları bırakın çabuk. Harika, düşman saldırınca süper saldırınca. E biliyoruz oğlum ya. Hı hı. Aha. Geldi bizimki sana böyle öldürürüm oğlum, tek atarım. Attım harbiden. <laughs> Onda o yüzden savaştım zaten ben. Öyle diyor zaten. Ben onun çok projesiyim ya, sen beni bilmiyor musun? Burası hoş geldin adı ne? Eee oyun sası. Oyun sası. Oyun. Safi. Ne olmuş oyun sası? Yani oyun, oyunların safıyım. Saf çocuk. Bot bot bir iki bot üç bot dört bot beş bot beş. Let's do this. Artan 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 ne? Bu ne oğlum ya? Allah Allah A K K K K K K A K K K K K K ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Yenmeyeceğim yenmeyeceğim yenmeyeceğim. Arkadaşlar bu oyun çok kolay bir oyunmuş. Normalde oyunu çok zor çok zor oynuyorlar. Yani çok zor geçiyorlar bölümler ama çok kolay bir oyun. Şimdi böyle bak koltuğa da vurduk. Gitti. Bot beş. Ha K K K K K K. Gel gel. Gel sen. Gel ya bebe bebe. Aferin be ya. Elmaslar düştü, elmaslar. Oğlum ya. Bir güç bir güçlü olamadınız. Ben hiç ölmeden kazanıyorum ya. Ne burayım? Bu arada öldüğümüzde yine doğabiliyoruz. Öyle bir özellik var. İyi.
Karşı takımda dört tane elmas var. Şu şeyi öldürdük mü? Dynamike'ı çok iyi oldu. Biz geri sayım yapıyoruz. Geri sayım, geri sayım. Ben kaçıyorum çünkü arkadaşlar taktik, çünkü on, on bir tane elmasım var. Yani, yani şurada iki elmas çocuk ölse bile bende on bir tane elmas var. Ve onda geri sayım başlıyor. on beş saniye bitince de kazanıyoruz. Ha, bitti. Maç bitti. Kazandık. Çok kolay oldu be ya. İşte oyunların safıyız oğlum ya. Burası ne? Savaşı başlatmak için buraya dokunun. Ama yine mi ya? Ne güzel demin gidiyorduk. Hı. Oo, bizde o üç şeli birden. Şu mal şeli oynamıyor. Hadi bakalım, gel bakalım. <coughs> Ikın. Ikın biraz daha akın kardeşim, biraz zorlanıyorsun biliyorum. Şunu öldürdük mü? Heh. Sıçtılar bunlar. Sıçtı. Ya gel var lazım ya. Bak şimdi sen de yani bizde başka bir... Arkadaşlar bir de ben bunları nereden biliyorum diye biliyorsanız ben bunları şeyden öğrendim, araştırdım, öğrendim. Bakın biz Shelly'yiz. Bakın mesela, aa bak şu şu şöyle demin birisini öldürdü, o Poco'ydu. Aa bak şey Barley. Alıştım. Arkadaşlar bir de bunun ana şeyini izledim. Çok iyiymiş. Barley çıldırıyormuş, mıldırıyormuş. Ne oluyormuş, ne oluyormuş. Anlamıyorum. Şunu öldürdük mü? Hey hey, çok kolay ya. Ben bizim gibi pro yok işte. Ama öleceğim ama sıçtım, elmaslarım gidecek. Öleceğim valla. Ya Maho Barley öldürme beni ya. Ya bana ne ya? Şöyle elmasları al. Aferin benim oğluma. Şimdi elmasları bana ver. Vermiyor mu? Sıçtık. Ya o bana ver o elmasları ya. Hmm, kızıyorum bak. Karşı takımda hiç elmas yok. Karşı takımda hiç elmas yok. Karşı takımda hiç elmas yok. Maho! Öleceğim lan, dört yüz kırk canım var zaten. Ya Maho musun? Maho! Ya tüm elmaslar bende. Ve arkadaşım da. Hey. Ya Barley bir git arkadaşım ya. Kazandık kardeşim benim. Oy oy ay ay. Yıldız oyuncu. Ne demek lan yıldız oyuncu? Yani en pro ben mi oynadım? Bilmem ki en pro ben mi oynadım, kim oynadı? Vay oyun güzelmiş. E, yirmi tane jeton verdi. Tıklayalım jeton yerine. Aa, Süper Danger Bro. Yani bunu neden açamadık? Burada bir kutu var, onu açmışız.
Burada kaçın burada. Oğlum lan bir bok çıkmaz ki. Bir bok karakter çıkmaz. Ben ne dedim? Değil mi? Saat yüz altmış. Ha, buradan yükseltiyoruz falan filan. Anita. Ha bu değil mi Anita? Oğlum oğlum tüm karakteri burada mı açıyoruz? Ha. Kol. Tüm karakteri buldunuz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye. Bye.